Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Çağla. Bugün sizler için gerçekten acayip basit bir şey e, öğreteceğim. E, paylaşacağım daha doğrusu. Kullanmayı sevdiğim bir aksesuar, böyle bir zincir. Ama aslında bunlar çok e, hafif ve yumuşak. Dolayısıyla her yere kullanabiliyorum. Ayakkabılara, kotlara, botlara. Ama bugün yapacağımız şey aslında gerçekten çok basit e, ve çok şık duracak. Tam da artık yaz gelmişken yavaş yavaş şöyle ayaklar artık özgürlüğüne kavuşacakken çok güzel bir e, örnek olabilir sizin için. İşte bu benim geçen seneden kalma eskimiş ve artık giymeyeceğimi düşündüğüm bir terliğim. Ama herhalde bu yaz en çok giyeceğim terliğim olacak. Neden mi? İşte bu yüzden gösteriyorum. Malzemelerimi sayıyorum. İşte burada yine tuhafiyeciden aldığım e, roz renginde, yani pembe altın renginde bir zincirim var. Onun dışında böyle renkli çiçeklerim var. E, ben iki renk seçtim. Hangisini seçmek isterseniz ikisini birden yapacağım. Hangisi olursa. Hadi başlayalım o zaman. Yapıştırmak için ihtiyacımız olan şey sadece bir ufak küçük silikon makinesi. Şimdi deniyorum, bakıyorum nasıl yapacağım acaba. Şöyle silikonumu hafifçe koyacağım. Hmm, ve hiç vakit kaybetmeden yapıştırıyorum. Evet, zincirimi yerleştirdim. Şu şekilde bakabilirsiniz. Silikon tabancasıyla son derece pratik oluyor. Ee, ben tabii e, yetti mi bana süs olarak? Hayır, yetmedi. Ben ne yaptım? Benim bir tane böyle minik pensli şey tokalarım var böyle takmak için. Arada bir kafamda görürsünüz. Bunlardan bir tanesini e, sizin için feda ettim. Ee, en sevdiğim rengi turuncu. Şimdi bu iki parmak arasının başladığı noktayı yine silikon tabancayla yerleştireceğim. Bakın ne kadar tatlı olacak. İsterseniz mor, isterseniz yani ne renk isterseniz artık. Bunun böyle bir uzama özelliği var. Bunu çekiyorsun, uzuyor. Biraz onu yalnız başına bırakmam gerekiyor. Yani biraz yalnız kalması gerekiyor. Silikonun da bir karakteri var, anladın mı? Çok üstüne düşünce yapışmıyor. Ya! Süper oldu. Vallahi ben bayıldım. Ee, dediğim gibi şöyle de yapabiliriz. Bunu örnek olarak göstereceğim. Saç tokası bu, biliyorsunuz. Biraz önce de bahsetmiştim. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Şuna gidip dünya para vermeyin. Allah rızası için üç liraya yaptım bak. Yemin ediyorum bilemezsen üç buçuk lira.
Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Herhangi bir yerde olacaktı kendisi. Aynı zamanda abone olmayı da unutmayınız efendim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.